FizyoPraktik Fizik Tedavi Merkezi'nde profesyonel ve deneyimli kadromuzla sağlığınızı en üst düzeyde tutmayı hedefliyoruz. Fizik tedavi, manuel terapi, klinik masaj, reformer pilates, sürdürülebilir beslenme ve daha fazlası alanında uzman fizyoterapistlerimizle kişiye özel tedavi planları oluşturuyoruz. Hedefimiz size daha iyi bir yaşam kalitesi sunmak. Uzman diyetisyenlerimiz kişiye özel diyet programları oluştururken, uzman fizyoterapistlerimiz de bireysel egzersiz programları hazırlıyor. Ağrılarınızdan kurtulmanız ve sağlığınıza kavuşmanız için buradayız. Danışmanlık hizmetlerimizle sizi dinliyor ve en uygun tedavi yöntemlerini belirliyoruz. Sağlığınızı yeniden kazanmak ve korumak için bize güvenin. Bizimle iletişime geçin ve sağlıklı bir geleceğe adım atın. Detaylı bilgi ve randevu için bize ulaşın. Telefon 0534 408 90 33, mail info@fizyopraktik.com. FizyoPraktik Fizik Tedavi Merkezi. Sağlığınız bizim önceliğimiz.